Evet arkadaşlar merhaba. Elimizde servisimize bir tane Oppo A55 geldi. Bu cihaza FRP yapacağız. Yani kurulum ekranında Google adresini unutanlar için birebir video arkadaşlar. Öncelikle devam diyorum. Devam diyorum. Buradan arkadaşlar internete bağlanıyorsunuz öncelikle. Evet, internete bağlandıktan sonra ileri diyorum. Daha sonra geri geliyorum. Şimdi buradayken arkadaşlar bakalım şimdi bunda şey bize lazım. Evet. Şuradaki arkadaşlar ünlem işaretine dokunuyorsunuz. Wi-Fi QR kodu okutuyorsunuz. Yakındaki paylaş özelliğini paylaş diyorum. Evet, bu bölüm açıldıktan sonra aç diyorum. Paylaşmak için yardıma ihtiyacınız var diye bir menü var arkadaşlar. Pardon. Bir daha yapıyorum. Yanlışlıkla başka yere dokundum maalesef. Tıklıyorum. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bakın şuradaki ekran açılacak şimdi. Buraya tıklıyorsunuz. Makaleyi paylaş diyoruz. Makaleyi paylaştıktan sonra mesajlar kısmına tıklıyorsunuz. Buradan yani yeni mesaj yine artık fark etmez. Şuraya işte bir rakam sallayın. 1, 2, 3, 4 işte neyse artık. Şuraya da silin. Bunu www.youtube.com gönder diyorsunuz. <clears throat> Mesaj gönderme sim kart istiyorum. Neyse bir dakika bir daha yapalım. Tekrar deneyelim. Turkcell'e gönderelim sözde. Hat takmamızı istiyor. İlla hat takacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Evet, illa hat takacağız arkadaşlar. Üzgünüm. Bir hat takıp hemen yapalım. Evet, numaradan YouTube attıktan sonra URL'yi aç diyorum. Arkadaşlar bu hatayı alırsanız cihazı bir kere sıfırlamanız şart arkadaşlar. Sıfırlamazsanız bunu yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Bakın bana başıma geldi. Bir kere reset yapacaksınız arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ses kısmı ve on off'a basıyorsunuz. On off'tan parmağınızı kesiyorsunuz. YouTube güncellemesi hatası almayanlar beni orada beklesin. Şimdi ben burada YouTube güncelleme hatası alanlar da bu işlemi bu şekilde devam ettirecek. Evet, şimdi burada İngilizce seçiyorum. Format data 9673 9673 6 73 format diyorum. OK diyorum. Evet, şu an cihaz tekrar açılacak. Aynı işlemleri tekrar yapacağız arkadaşlar. Evet, cihazı tekrardan sıfırladıktan sonra aynı işlemleri tekrardan yapacağım. Burayı hızlandırıyorum. Evet, yine aynı yere geldik arkadaşlar. Buraya bir tane çok önemli değil. Şurayı silelim. Ve arkadaşlar bakın az önce hata veren artık vermiyor. Gördüğünüz gibi. Bakın geçiş yaptık. Evet, buyurun arkadaşlar. Hata alanlar bakın bu şekilde yapacak. Şuraya şimdi arkadaşlar VN ROM diyorum. BN ROM sitesini açıyoruz.
<clears throat> Buradan arkadaşlar Setting'e tıklıyorum. Setting ayarlarını açıyoruz. Burada ana ekran kilit ekranına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar ana ekran neydi? Şu muydu? Yok, bu değildi. Ana ekran yerleşimine tıklayınca, evet. Ana ekran yerleşimine tıklayınca cihaz açılıyor arkadaşlar bu şekilde. Açtıktan sonra burada arkadaşlar araçlara tıklıyorsunuz. Telefon kopyalayıcıya tıklıyorum. Tamam mı? Bakın şuna tıklıyorum. Kabul et, devam et diyorum. İzin ver diyorum. İzin ver diyorum. Evet. Bu cihaz eski cihaz, bu cihaz yeni cihaz olayı var şimdi. Burada arkadaşlar bu cihaz yeni cihazdır diyorum. Verileri şuradan taşı diyor. Başka Android cihazdan diyeceğim. Evet, başka Android cihaz seçiyorum. Buradan QR kod çıktı bize. Şimdi evet, şimdi arkadaşlar diğer bir cihazdan Oppo Clone Phone'yi indiriyorsunuz. Aç diyorsun. Şimdi burada muhtemelen birkaç şey onaylamalıyız. Scan the QR yapıyorsun. Ha, batarya zayıf diyor ya. Tüh, 130 olması gerekiyormuş. Evet, QR kodu buradan okuttum arkadaşlar. Şimdi bekliyorum. Evet, şimdi buradan arkadaşlar
Şeydeydim ya, okuldan geliyorum ya. Ha, vallahi bu arkada şey var ya, orada.
Buradaki arkadaşlar çoğu şeyi silelim. Sadece APPS kalsın. Oradan ufak bir şey atacağız, tamam mı? Hepsini atmayacaksınız. Buradaki maksat şey. Yani hepsini atarsanız çok çok fazla olacak. O yüzden hepsini atmamamız gerekiyor. Evet, şuradan mesela bir tane küçük bir şey atalım.
Burada ne var? Burada ne indik? Ne var burada? Araba almıyorsan bana gerek yok.
Yani küçük bir şey dedik de arkadaş hepsi şunu atalım ya, neyse. Okey diyelim. 24 megabaytlık bir dosya aktaracağız. Tamam, next diyelim. Yani arkadaşlar bir tane dosya atmamız yeterli. Yani evet. Done diyelim. Bitti diyoruz. Şuradan düğmeler diyelim. Sonraki diyoruz. Atla diyorum. Sonra diyorum. Tamamlan diyorum. Evet arkadaşlar, cihazımız açılışını yaptı. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Maksat kopyalamada herhangi bir dosyayı kopyalamak. Başka bir şey değil. Evet. Cihazımız açıldı arkadaşlar. Google hesaplarımızı kaldırdık. Evet, işlemler bu kadar. Arkadaşlar bu arada cihazın da şeye bakayım, Android kaç olduğuna bakacağım. Cihaz arkadaşlar Android sürümü bakın 12'ymiş. 12'ye de geçerli, bu 13'e de geçerli arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın.